Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazdan görmüş olduğunuz tuniğin muhteşem dönüşümünü seyredeceksiniz. Tuniğimin etek kısmından altmış üç ve yirmi santim ebatlarında bir parça kestim. Kesmiş olduğum parçaya iki santimetrelik pay verdim. Ortanı ikiye katladım ve kestim. Pay vermiş olduğum parçayı tekrar ikiye katladım ve kestim. Kesmiş olduğum parçaları üst üste koydum. Kol ve yaka oyuntusu için elimle ölçü aldım ve kestim. Kesmiş olduğum parçaları üst üste koydum. Omuz ve yan dikişini diktim.
Etek için en kısmı otuz iki santim, boy kısmı yüz yirmi santim ebatlarında parça kestim. Ben yüz yirmi santimetre boy uzunluğunda bütün bir parça kesemeyeceğim için altmış santimetrelik iki parça kestim. İki parçayı birleştirip yüz yirmi santimetrelik parça elde ettim. Pile için yaklaşık iki buçuk santim, üç santim civarlarında katladım. Bir ileriye, bir kendime doğru katladım. Her pilenin arasına aynı şekilde iki buçuk üç santimetrelik boşluk bıraktım. Üst parçanın tam ölçülerinde eteği pile yaptım ve diktim. Kullanmış olduğum kumaş akmayan bir kumaş türü. Normalde bir tarafını katlayıp dikmem gerekiyor. Fakat ben katlamayacağım için sekiz santimetrelik bir kumaş kestim. Siz katlayacaksanız on santimetrelik bir kumaş kesmelisiniz. Büzgü yapmak için parçama tek kat dikiş diktim. Alt ipinden asılarak yakanın tamamını kaplayacak ölçüde büzgü yaptım. Makineme büzgülü kumaşı koydum. Yaka kısmının ters tarafını onun üstüne koyup diktim. Büzgülü kumaşı çevirdikten sonra çıma dikişi diktim.
Elbisemin arka kısmını diktim. Kol kısımları ince bir şekilde katlayıp diktim. Büzgülü kumaşıma gipürümü diktim. Etek ucunu ince bir şekilde katlayıp diktim. Kalan parçalardan kemer elde ettim. Sağ ve sol ucuna zikzak dikiş ayarında diktim. Kemer kısmı bu şekilde tamamlanmış oldu. Ve elbisem bitti. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.